Ya bu çok, ben yani bilmiyorum, bu çok hoşuma gitti ya. Ya hadi şuna gireyim diyorum, giriyorum yani Retri'de. otuz tane decline yemeden bir yere giremiyorsun. Gusto G Z canım abim, çok teşekkür ederim. Oh, çektiler de. Şey de hazır. Hello diyelim. Hello. Şimdi buranın bütün bosslarından korkuyorum. İkinci boss da zor. Eğer şey damage yerlerse. Üçüncü boss da zor. Tyrannical haftasında Underrot biraz sıkıntılı bir yer. Ya ilk boss bile interrupt'a atılmazsa, o yeşil alanların önünde durur, durmazlarsa falan hakikaten zor yani.
Airima.
Buraya bir yemeğimizi yiyelim. Rune'umuz var değil mi daha? Rune basmaya gerek yok. Şey eksik şimdi. Healer main mi geliyor yoksa? Yok canım. Healer'ı main oynayabilecek kadar oynayacağımı zannetmiyorum ama son boss bela. Evet, son boss da birazcık. Bakalım.
These caves must lead to the legendary Uldir.
Mouse'um yok.
The Titans constructed this facility after the fall of the Black Empire to run experiments on all manner of beasties.
Ha.
Shockwave.
Who knows what secrets it contains? It may even have the answer to defeating the old gods.
Shockwave.
Eyvah, rooted.
Shockwave.
Yok mu palayı holy oynamak? Vallahi healer oynamak zevkli de.
Shockwave.
Three, two, one.
Dispel.
Neyi dispelleyeceğiz bunu mu?
Shockwave.
Buna ne oluyor ya? Niye ölüyor?
Three, two, one.
Time for a sacrifice!
Herkesin başına bir şey geliyor bu arada.
Watch your
Buna ne oluyor? Ona ne oluyor?
Watch wave.
Rotten wither!
Three, two, one.
Be everywhere!
İnşallah interruptlamak akıllarına gelir.
Watch your step. Watch wave.
Rotten wither!
Lan ne oluyor?
Watch wave.
Önünde durma.
Watch your step.
Take you!
Three, two,
Watch wave.
My blood for G'huun.
Çok random damage yemedi mi ya bir anda D K? Orada D K benim attığım heal kadar kendini heal'lemiş. D K'lar öyle ama değil mi? Yani
Watch your feet.
kendilerine heal basmaya görsünler.
Three, two, one.
Grapevine. Dispel.
Bak gene gideceğim.
Run. Watch your feet. Shockwave.
Three, two, one.
Grapevine. Shockwave. Watch your feet. Shockwave.
Shockwave'in önünde durmayalım mesela gençler.
One.
Hani bir değişiklik olur hani. Eğer sen D K'ya heal atıyorsan bir şeyler bayağı ters gidiyor. <laughs>
Shockwave.
Vallahi ipten aldım daha demin. Bırak heal atmayı. Yani Mending'i atıyorum tamam, hani diğerlerine seksin diye o onu heal'den saymıyorum da abi <laughs> adamı daha demin yüzde on candan falan geri getirdik ya.
Bir de böyle yavaş yavaş kaymaya başlıyor adam.
Dispel.
Şimdi ben bu boss'a boss'a hemen mi giriyoruz?
I need a target.
Yoksa edip mi keseceğiz?
Three, two, one.
Ben şu Paladin'e vereyim.
Grapevine.
İnşallah bana charge atmaz dedim, iyi.
Charging, move.
Lan şunları etsene.
Three, one.
Charging, move. Grapevine.
Ama benim hiçbir suçum yok burada. Göz göre göre. Bak hala D P S yapıyorlar. Şunları ezmezseniz olmaz gençler.
A O E incoming.
Vallahi oynamam. Eyvah yandık. Ben buraya bir him vereyim. Yo yo dostum yo.
Charging, move.
Two, one.
Grapevine.
Şaka mısınız ya? Vallahi şaka yapıyor olmalısınız. Yok al yani.
Charging, move.
Namümkün. Hiçbir tanesini ezmiyorlar abi bu Bloodtick'lerin.
Three,
You need to step on the ads. Yani gear'larına güvenip de basmıyorlarsa daha fazla vurmaları lazım. Aa, çektiler çektiler. Alo. Alo tank.
Shockwave.
Beyleğim bekletecek o boss'u.
Shockwave.
Three, two,
Evet, ilk zamanında yapamadığımız dungeon geliyor arkadaşlar.
Shockwave.
Underrot bizim sıkıntılı dungeon'ımız oldu.
Shockwave.
O surattaki acının tatlı tebessümü mü abi? Bilmiyorum. Yani bu ilk defa bir dungeon'ı sanırım in time yapamayacağız. B L please. Yemeğe oturdum bari. Bir yemek yiyeyim. Hadi. Haydi go. İnşallah bu sefer şey yaparlar. Ben elimden geldiğince toplamaya çalışayım da.
Charging, move.
Çünkü bunlar yapmayacak belli.
Three, two, one.
Yapmıyorlar bak. Hepsine yetişemeyebilirim ama ya. Allah'ım nereye çevirmişsin bunu ya. <laughs> Yemin ediyorum. Sinir sahibi olacağım.
Charging, move.
Ya önünden çekilin bari. Hiçbir işe yaramıyorsunuz. Charge'ın önünden çekilin bari.
Three, two, one.
A O E incoming.
Ben turum.
Charging, move.
Abi gene seksen yedi tane et çıkardınız. Bravo size.
Three, two, one.
Break vine. Charging, move. A O E incoming.
Vurun bari. Ya ayağa kalktılar. Reste beklemiyorlar ya.
Dispel. Dispel.
Three, two,
Hala daha in time yapabiliriz eğer wipe yemezsek bence. De bence yani şey, bu diğer boss eğer yani mekaniği yapmazlarsa bundan daha zor. Yani bunda gene bir iki kurtuluşun olabilir. Onda hiç olmaz. Ben Edem'e şey vermeyeceğim bu arada. P I vermeyeceğim ya. Boss'a dönmüyor falan bir şeyler oluyor.
Three, two, one.
Break vine. Dispel. Dispel.
Onu nasıl çektiniz Allah aşkınıza ya. Benim Naru mu vurdu? Yo, vuramaz ki.
Watch your step.
Ah, şey verdim yanlış.
Three, two, one.
Break vine.
Vermek istememiştim, P I verdim. Hunter'a P I verdim. <laughs> İki etteyken. Üçüncü boss'un mekaniği neydi? Neyi yok ki?
What manner of beastie is this?
Ee, mantarlar çıkıyor. Seni seçtiği zaman o mantarları şey yapman gerekiyor. Bunu ben engelleyebiliyor muyum?
Watch your step.
Engelleyemiyorum.
I don't have a target.
Bu üstümüzdeki curse de... Girme bu varken üstümüzde ya. Ben sileceğim bunu. Deli misiniz ya?
Two, one.
Aha, arkadakini de çekti. Kaldırsın be bari paladin beni. Ya üzerimizde altı tane yedi tane hep birimizin stack var. Olmuşuz nal gibi damage increase boss'u çekiyor. Ya bir bekle kardeşim. Dispelleyemiyoruz zaten.
Rot must spread.
Three, two, one.
Break vine.
Three, two, one.
Run away. Watch all.
Ne oldu? Ne yaşandı? Ben ne yaşandığını da farkında değilim artık.
Run away.
Three, two, one.
İnsanları hilleyip de Mass Dispel mi atmam lazımdı orada? Hiç... Puggy ile oynamak böyle bir şey.
Run away.
Yo, ölecekler ki. Bu şu şeylerin hepsi patlayacak şimdi. Birilerinin temizlemesi lazım bunu. Baksana. Bak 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 on dokuz. on sekiz on dokuz stack. Mümkün değil.
Fertile soil.
Ölürler. Yani saniyede üç yüz altmış beş bin yiyorsun. on sekiz stack mantar patlarsa yani. <laughs> Burayı da alayını çekmişler. Ha, tertemiz olmuş. Bu bölümü YouTube'a mı koymasam mı, ne yapsam? Yok ya, günahıyla sevabıyla koyacağız işte. Sıfırdan kahraman olmak kolay değil. Gözünüzü seveyim hadi. Adam gibi oynayın gençler. Alın size stamina buff.
Spread. Three, two, one.
Gitsene. Heh. Bak ne kadar az patlattılar gördün mü? Şimdi şunların hepsi patlayacak.
Three, two, one.
Grapevine.
Ya boşa niye bırakıyorsun şunu ya? Abi ben bu şeye kalkmam lazım. Hime kalkmam lazım. Bunlar ölecek. Yemin ediyorum ortada duruyor. Bak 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 görüyor musun? Bak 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 bak.
Grapevine.
Adam sabotaja gelmiş. Neyse öleyim de ölüyken hilleyim.
Everything decay.
Neh, Paladin de mi öldü? Kaldıracak kimse yok. Koş. Bro only teach. Ha, Paladin'le Hunter o oyunu öğreniyormuş. Öyle diyor. In time kaçtı zaten yani. İki, iki boss'ta iki şey. Tospek. altı kişiye <laughs> hediye abonelik göndermiş. Canımsın. Çok teşekkür ederim. Bu kanaldaki iki yüz yirmi üçüncü hediye aboneliği. E, Actinomyces, Shadow Pava, Lorwell, Murat Gel, Anubis ve Semizotu. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ya bu arada ben healer oynayarak içimden bir şeylerin eksildiğini hissediyorum ya.
Watch your step.
<laughs> Bu böyle mi devam edecek? Bak. Curse yedik. Bunları da chainliyorlar. Interrupt atan yok.
Three, two, one.
Grapevine.
Acaba bunları bunun yanına getirseniz de
Dispel. Dispel.
Paladin vur.
Three, two, one.
Grapevine.
Benim bütün şirazem kaydı. Herhalde son boss'ta burada yatarız biz ya. Bu gece. Arkadaşlar sabahlar olmasın boss'u olabilir bu. Son boss. Bu grupla.
Watch your step. Shockwave.
Interrupt. Interrupt.
Two,
Interrupt atın. <laughs> Abi beş kişinin beşi de interrupt'ı yok mu ya? Full cast etti adam. Bak kaldırdılar.
Planetary infection imminent.
Really?
Three, two,
Neye really diyor? Kardeşim düzgün oynayın. Adamın canını sıkmayın.
Shockwave. Watch your step.
Abi adamlar fear bile yedi ya. Bu dungeon'da başlarına gelebilecek her şeyi yaşadılar yani.
Shockwave.
one.
<laughs> Yani ne kadar negatif mekanik varsa hepsini yediler.
Specimen detected. Containment priority one.
Sabırdır o eksilen, umuttur, anlayıştır, ışığa olan <laughs> inançtır eksilen. Kendimi kötü hissediyorum ya. Yani bir grup kendini bilmezi hillemeye çalışmak hakikaten.
Three, two,
Kime vereyim? Demon Hunter'a vereyim.
Grapevine. Watch wave.
Ha.
Watch your feet.
Tamam.
Stack.
Şeyi atar atmaz.
Cleansing area.
Niye bir onu yana bir bu yana gidiyorsun ya?
Watch wave.
Onu ben nereye attım peki?
Watch your feet.
Benim de şirazem kaydı.
Three, two, one.
Grapevine.
Contagion detected. Sanitize.
Watch wave.
Contagion detected. Sanitize.
Watch wave.
Eyvah.
Stack.
Cleansing area.
Gelin, gelin buraya.
Break vine. Watch wave.
Contagion detected. Sanitize. Contagion detected. Sanitize.
Watch wave.
Abi yok bu.
Stack.
Cleansing area.
Gözünü seveyim, şunun içine girin ya.
Watch wave. Stack.
Cleansing area. Purge protocols engaged.
Watch wave. Watch your feet. Break vine. Watch your feet.
Contagion detected. Sanitize.
Watch your feet.
Engaging final safeguard. Destroy virulent source.
Bu nasıl artı bir oldu, timer oldu anlamadım ben.
Titan bought us time, but G'huun will not stay contained for long. We must gather our forces and stop the rot at its source.
Item da alamıyoruz ya.